Oranıyla birlikte E Y T'lilerin gözü de bağlanacak maaşa çevrildi. Peki E Y T'liler Ocak ayında yapılacak zamlardan yararlanacak mı?
Dokuzu görüyorduk ama şey bilmiyorum yani şimdiki şeyi.
Ocak zammı falan.
Evet, zammı falan.
Peki Ocak'ta bir zam bekliyor musunuz bu maaşın üstüne çıkan zammı?
Tabii bekliyoruz yani, daha ne olursa olsun yani ne kadar fazla olsa bizim için memnun oluruz yani.
Ocak'taki zamlardan E Y T'li kardeşlerimiz yararlanacaklar. İnşallah Şubat ayında E Y T'li kardeşlerimiz de rahat bir şekilde e, normal enflasyon farklarıyla on birinci aydaki farklarla Şubat'ta emekli maaşlarında bu farkları görecekler.
Kafalarda başka sorular var. Bir de hemen emekliye ayrılmak zorunda olup olmadığı.
İsteyen ben bir sene daha çalışmak istiyorum dedikten sonra bir sene sonra işten çıkışını yaptığında yine sekiz Eylül doksan dokuz öncesi yasaya göre istediği anda aylık talebinde bulunabilecekler.
Emekli olduktan sonra işine devam edenler için işverene prim desteği verilecek. Sosyal güvenlik destek primi işveren payında beş puan indirim yapılacak.
Şimdi E Y T'li olup çalışmak isteyenlerin herkesin kafasında bir soru işareti var. Çalışırken emekli maaşım düşer mi? Veya çalışırken alacağım maaşta bir kesinti olur mu?
E Y T'den emekli olup çalışmaya devam edeceklerin maaşları düşmenin yerine alacağı asgari ücret üzerinden onun maaşı aşağı yukarı altı yüz elli T L civarı çalıştığı maaş yükselebilir. Emekli maaşlarında da kesinlikle bir düşme olmayacak.
En çok merak edilenlerin başında tazminat geliyor. Kıdem tazminatı işveren tarafından emekli olunan tarihte ödenecek. Devlet işverenlere uygun şartlarda kredi imkanı sunacak.
Ocağın sonuna doğru, e, iş yerine gidecek, iş yerine istifasını verecek, arkasından işverene diyecek ki ben kıdem tazminatı istiyorum, o da kıdem tazminatını ödeyecek.
Peşin mi, hemen mi ödenecek yoksa taksitle mi ödenecek?
O işverenle işçi arasında anlaşmaya bağlı ama eğer krediyle devletten destek alacaksa onlar peşini verecek.